Beşiktaş'ta detaylar neler, bunları konuşacağız ama bir Kayseri deplasmanı var. Hatta programdan hemen sonra sevgili Mustafa Korkusuz da Kayseri hareket edecek. 8 eksiği var Beşiktaş'ın. Yeni transferler bu erteleme maçı olduğundan dolayı oynayamayacak. Sakat futbolcuları var. Sancılı bir süreç. Gelen mağlubiyetler var. Sergen Yalçın döneminde 3 maç, 2 mağlubiyet, 1 galibiyet. Özellikle oynanan oyun. Kayseri Spor maçı özelinde neler olacak çok merak ediliyor. Biz Fenerbahçe'yi konuşurken Beşiktaş'ta kamp kadrosunu açıklamıştı. Bir yandan o da ekranlara gelebilirse gelmesi çok kıymetli. Çünkü açık konuşmak gerekirse bazı taraftarların bile tanımadığı isimler var. Mustafa da bunlardan bahsedecek. Gerçekten Beşiktaş çok fazla eksikle Kayseri maçına gidiyor. Göztepe maçından yaralı çıkmış olmasına rağmen.
18 kişilik bir kadro açıklandı. Çok eksik var çünkü. 12 yeni transferin 8'i yok bu maçta. Sayarız birazdan kimler olmadığını. Kamp kadrosuna baktığımızda benim dikkatimi şu çekti sevgili Tuna Akdemir. 3 oyuncu mevcut. Şu anki altyapıdan daha hiç forma giymemiş 3 isim var.
Tuna Baran Demir, Asım Efe Işık, Devrim Şahin.
Evet ki Devrim Şahin'e birazdan ilerleyen dakikalarda bir parantez açmak istiyorum. Gelişmeler yaşanabilir. 8 oyuncu da Beşiktaş altyapısından çıkma kadroda.
Hemen bir bakalım. Ersin Destanoğlu, Emre Bilgin, Demir Ege Tıknaz, onun dışında Kartal Kayra Yılmaz, Necip Uysal, diğer üç ismi saydık.
Ersin Destanoğlu. Evet. Kartal. Ve evet 8 oyuncu da altyapıdan, Beşiktaş altyapısından çıkan çok eksik.
Bu kadar. Şimdi eksik, Mustafa, Beşiktaş daha önce de çok fazla eksik de deplasmanlara gitti.
Evet.
Ama Göztepe maçında kayıp bir 90 dakika vardı. Bunu nasıl yorumlayacağız?
Kesin. Bunu biz nasıl yorumlayacağız? Bunu teknik direktör Sergen Yalçın da açıkladı. Yani hiçbir beklediği bir durum değildi hocanın da. Hiçbir reaksiyon veremedi Beşiktaş Göztepe'ye karşı. Fiziksel anlamda hiçbir reaksiyon veremedi.
Açıyorum parantez. Göztepe'ye yüzlerce kez tebrikler.
Evet.
Oyunun her alanında üstün oynadılar. Fiziksel olarak taraftarları mükemmeldi. Müthiş, sen oradaydın. Müthiş bir stad atmosferi vardı. Yani Göztepe tarafını da kırmayalım.
İnanılmaz bir.
Beşiktaş üzerinden okumayalım maçı.
Evet.
Beşiktaş ne kadar kötüyse Göztepe'de de bir o kadar iyiydi.
Göztepe maçı 3.
Zemin de güzeldi.
eleme için ertelenen maç mıydı?
Göztepe ertelenmedi. Göztepe normal
Göztepe değil.
Pardon, pardon.
Göztepe normal lig mücadele.
Aradaki maç. Tamam.
Aradaki maç artık.
Kayseri maçı.
Tamam.
Yani
Bu yarın oynanacak.
Kayseri.
Göztepe camiasına, taraftarına buradan tebriklerimizi gönderelim. Müthiş bir atmosfer yaratmışlar.
Tribünler harikaydı.
Ben zemini çok beğendim.
Zemin çok iyiydi.
Bilmiyorum sen daha iyi gördün ama iyi miydi?
Ben en çok neyi beğendiğimi söyleyeyim mi?
Taraftar.
Hiçbir futbolcu kendini yere atmıyor. Göztepe'de. Hiçbir futbolcu. Bu şöyle söyleyeyim. Bu bence bir teknik heyet veya bir idari direktör tarafından
Tembihlenmiş mi?
bence söylenmiş bir şey. Hiçbir futbolcu Yere düşmüyor, yere atmıyor kendine. Hamlede yani kendini bırakmıyor. İkili mücadeleye giriyor hepsi. Ve zaten ikili mücadelelerin de çoğundan galip çıktılar. Çok güçlü bir takım fizik kalite olarak.
Yani çok
Yani sadece gücünden olmaz. Bizim lig için çok büyük bir erdem bu yani açıkçası.
Ben en çok onu beğendim.
Özlediğimiz bir özellik.
Ya. İkinci konu, bir hedef konmuş belli ve bu tribünlere riyaset etmiş. Tribünler hedef Avrupa şeklinde pankart açtı.
yani şunu da göz önünde bulunduralım.
Ki gider de. Birkaç yıla gider yani. Belki bu yıl bile.
Romulo'yu 23 milyon euroya sattılar. Çok önemli bir güç kaybı. Ama onun yerine bir isimden ziyade bir profil transferi yapmışlar.
Evet.
Ya Göztepe'nin bir futbol aklı var belli. Zaten önemli bir sahiplik biliyorsunuz Göztepe.
Evet.
Southampton'la.
Southampton'ın aynı şekilde aynı firma. Yani hep diyoruz ya hem yetiştirici olsun hem yarışmacı olsun hem de eğitici olsun, Göztepe bunların hepsini yapıyor. Diyelim Beşiktaş'a geçelim.
Kesinlikle. Kesinlikle Göztepe'yi tekrar tebrik ederim. Beşiktaş'ta işler istenildiği gibi gitmiyor.
Adalı'ya büyük tepki var.
4 maç 2 beklediğimden fazla hocaya da var. Necip Uysal tercihinden kaynaklı.
Öyle mi?
Evet. Yani Sergen Yalçın'ın çok tepki olmaz diye düşünüyordum. Maç sonu baktığımda hocaya da tepki var. Yönetime de tepki var. Taraftar haklı. Taraftar, ya ben şöyle düşünüyorum futbolda. Taraftar her daim haklıdır. Birçok konuda.
Yani birçok konuda evet.
Çünkü taraftar için oynanan bir oyun bu. Onun ardından milli arada tabii ki Beşiktaş yeniden bu geçtiğimiz milli aradaki gibi bu milli arada da Beşiktaş yeniden bir fiziksel antrenman ağırlıklı bir dönem geçirecektir diye düşünüyorum.
Bu da doğru mu?
Çünkü doğru mu ama şu anda Beşiktaş tepki veremiyor fiziksel anlamda. Özellikle deplasmanda rakiplerine karşı tepki veremiyor. Şimdi baktığımızda yarın akşam Kayseri Spor maçı. Gisdol, ya evet Kayseri Spor da bu arada çok eksik. Hani hep Beşiktaş'ın eksiklikleri konuşuluyor ya bu karşılaşmada. Kayserispor'un da bir 7-8 oyuncusundan faydalanamayacak Kayserispor'da ama bakacağım, çok merak ediyorum fiziksel anlamda hangi takım güçlü çıkacak. Orada da bir Gisdol çalıştırdı takımı yaz boyunca. Markus Gisdol. Yani Beşiktaş'ın birinci önceliği çözmesi gereken saha içinde ki teknik direktör Sergen Yalçın da bunun üzerinde duruyor. Fiziksel anlamda bir cevap verememe durumu var Beşiktaş'ta.
Şimdi altyapıdaki oyunculardan bahsettin. Tuna Baran Demir, Asım Efe, Işık, Devrim Şahin. 11'de görür müyüz bu isimleri?
Şöyle Devrim Şahin'le alakalı bir parantez açmak istiyorum. Devrim Şahin, ben yarın şunu söyleyeyim, kesinlikle süre alacaktır. Bu ilk 11'de olabilir. Yedekten oyuna girebilir. 1 Nisan 2007 doğumlu. Şunun altını çizelim. Oyuncu eksikliğinden kaynaklı düşünülmüş bir isim değil Devrim Şahin.
Şu ana kadar Sergen Hoca döneminde hiç kadroya girdi mi?
Evet, Göztepe maçında kadrodaydı. Göztepe maçında kadrodaydı. Devrim Şahin'in teknik heyeti çok beğeniyor. Sol kanat oyuncusu. Sağ kanatta da forma giyebiliyor ama sol kanatta oynuyor. 2007 doğumlu olduğunu ifade ettik. 18 yaşında. Devrim Şahin adını bundan sonra bence sık sık duyarız.
Türk futbolunda da duyarız. Beşiktaş'ta da duyarız.
Dilini ısırır.
Gelecekte yani tabii ki büyük bir aksilik olmadığı takdirde.
Fiziğini görünce Semih Kılıçsoy kadar şey olmasa da fiziği de fena. Yani altyapıdan çıkmış bir oyuncu için iyi gibi.
Fiziğine çok güveniyor teknik heyet. Cankat'ın da dikkatini çekmiş. Fizik kalitesi çok yüksek. Topla hızlanabilen, topla çok seri hızlanabilen bir oyuncu. Sol kanatta oynuyor, sağ ayaklı. İçe dışa her yeri çekebiliyor.
Şimdi Sergen Hoca bir de böyle oyunculara güveniyor. Şimdi Ersin'i bütün yönetimin kaleci alalım ısrarına rağmen oynattı. Kaleci aldırmadı. Şampiyonluk geldi. Rıdvan'ı oynattı o bölgede.
Şampiyon.
N'Sakala'yla. Emirhan'ı 6-7 maç oynattı. 5-6 milyon euroya sattı Beşiktaş o dönem, hatırlayın. Yani genç futbolcudan bizden <laughs> çok daha iyi anladığı aşikar.
Devrim Şahin konusunda da üstüne titriyorlar. Titiz davranıyorlar.
Önemli bir bilgi. Yani bu maç eksiklerinden dolayı değil, sürecin tamamında devrimi göreceğiz diyorsun.
Teknik heyet çok beğeniyor kendisini ki yardımcı antrenör Murat Kaytaz'ın da çok beğendiğini ifade edelim. Yine Profesör Doktor Niyazi Hoca, atletik performans antrenörü, o da kendisiyle özel ilgileniyor Devrim Şahin'le. Bu maçta ben Kayseri Spor maçında Devrim Şahin'in süre alacağını düşünüyorum.
Fizik yapısı da gayet iyi maşallah, nazar değmesin. Yani oynar oynamaz bilmiyorum ama gençlere ihtiyacımız var.
Kesinlikle. Ve yani gelen haberler Devrim Şahin'le alakalı uzun yıllar adını duyarız.
Eksikleri bir ekrana getirebilir miyiz Beşiktaş'ın bu maç özelinde hangi oyuncuları kullanamayacak? Bunun üzerine de konuşmakta fayda var çünkü
12 yeni transferin 8'i yok. Bunu söyleyelim. Salih Uçan'la da Mustafa Erhan Hekimoğlu sakatlıkları nedeniyle yok.
Mustafa Erhan Hekimoğlu ne zaman dönüyor?
Bu milli arada artık hazır olur diye düşünüyorum.
Cengiz yok. Gökhan Sazdağ yok ki fiziksel olarak ve oyunu anlamı olarak gerçekten önemli bir isim.
En önemli eksiklerden biri.
Eski takımına karşı
Jota
Svensson oynuyor.
oynayamıyor.
Silva yok, Rıdvan Yılmaz yok, El Bilal Toure yok, Jalo yok, Taylan yok, Çerni yok.
Yani yaz transfer dönemi yok.
Sen nasıl bir muhtemel yapacaksın ben merak ediyorum.
Hazır muhtemelen.
Hazır mı?
Hazır.
Var mı arkadaşlar da?
Var.
Bir verir misiniz ekrana? Çok merak ettim. Rejimizde maşallah her şey tıkır tıkır, teşekkür ediyoruz. Kalede Mert, Jurasek, Uduokhai, Paulista, Svensson. Bu zaten yani Jurasek yeni transfer ama bu maçtan önce transfer edildiği için oynayabiliyor. Demir Ege, Ndidi iyileşti mi?
Ndidi şöyle aslında tam olarak hazır mı derseniz değil ama oyuncu fedakarlık yapıyor bu maçta. Formayı giyecek.
Orkun ve Ndidi bu dönemden önce transfer edildiği için oynayabiliyorlar. Rashica sağda, sol tarafa. Yalnız bir şey söyleyeyim mi? Bu 11 de çok kötü bir 11 değil.
Şöyle araya gireyim. 11'e 1 ilave şunu yapalım. Orada orta sahada belki Demir Ege yedek kulübesine geçip Rafa Silva 10 numaraya geçer.
Orkun biraz geriye gelir.
Orkun geriye gelir. Sol kanada da Devrim Şahin oynayabilir.
Bu durumda Demir Ege mi yedek olur diyorsun?
Yani
Belki Ndidi fiziksel olarak hazır olmaz, Ndidi'nin yerine olur.
belki yani bu arkada gördüğümüz 2-8 numara işte iki orta sahadan birisi yedek kulübesine geçebilir ve sol kanatta Devrim oynayabilir. Yani Devrim'in ben kesinlikle süre alacağını düşünüyorum bu karşılaşmada. 11'de olabilir, yedekte de olabilir. Son taktik antrenmanında yeni bir tamamladı Beşiktaş.
Ya Devrim gibi isimler şu açıdan önemli. Mesela şimdi bir Sarp isimli bir izleyicimiz muhtemelen çok fazla Beşiktaşlı'nın hissiyatını dile getirmiş. Hani Beşiktaş'ın halinden çok mutlu değil. Sergen Hoca'ya zaman verilmesi gerek ama verilene kadar zirveden uzaklaşacağız. Hedefsiz takım kulüp açısından çok tehlikeli demiş. Yani şöyle dönemlerde
Bunu Sergen Hoca da dedi. Hedefsiz kalmamamız gerekiyor dedi.
aynı zamanda da bazı birkaç genç oyuncunun da bir şeyler göstermesi taraftar için her zaman bir umut aslında ışığıdır. Yani umarız Devrim biraz böyle şu ortamda çıkış sağlar.
Şimdi bak, hep kriz anlarında Türk futbolunda mutlaka genç isimler çıkar. Hep kriz anlarında çıkar. Özellikle büyük takımlardan
Evet.
Evet, sen bunu söyledin.
bahsediyorum ama Beşiktaş'ta bu Sergen Hoca döneminde böyle olmamıştı.
Benim kafamda çok yakın bir örnek var.
Şampiyonluğa oynadığı sezonda 2 tane 3 tane oyuncu çıkarttı.
Kriz anında değil yani.
Yok.
Eli rahatken.
Tabii tabii onu söylemeye çalışıyorum. Şimdi Rıdvan'ın oynadığı dönemi hatırlayın. Kalede Ersin olduğu dönemi hatırlayın. Yani o dönem ben Beşiktaş'ı takip ediyordum. Ya en az 5 tane yönetici en az 10'ar tane kaleci gönderiyordu ya. Bunu alalım, bunu alalım ve anlaşma noktasına gelinen 2-3 tane kaleci vardı. Hayır dedi. Hatta en son söyleyeyim ya, Volkan Babacan. O zaman Başakşehir'deydi. Hala Başakşehir'de. Volkan Babacan'la anlaşma noktasına gelinmişti. Sergen Hoca ısrarla istemedi. Volkan kötü kaleci olduğundan değil.
O dönem çalışan profesyonellerden biri hatta açıklama yaptı ya. Sergen Hoca demiş ya çok abartıyorsunuz bu kaleci.
Yani ne olacak, en fazla kaleye gelen topu tutacak dedi.
Geleni tutacaktı.
Tabii canım yani o kadar. Tabii ben de böyle bakmıyorum. <laughs> Ben de Sergen Hoca da böyle bakmıyor bu arada ama o biraz mübalağa etti orada.
Evet. Bence de isimleri beğenmediği için olabilir.
Ama yok yani ısrarla istemedi ya. Şimdi o yüzden bu konuda Sergen Hoca'ya ben güvenirim.
Tabii.
Ama yani bu takımın bu fiziksel kalitesini de nasıl açıklarlar bilmiyorum. Yani Solskjaer ekibi mi, oyuncuların psikolojik durumu mu? Yani nasıl açıklanır çok merak ediyorum.
Ya şimdi şöyle tabii konuşuluyor yazın bu takım çalışmadı mı diye. Ya yazın bu takım çalıştı. Ben oradaydım.
Sen antrenmanları birebir gördün değil mi?
Ben ilk 15 dakikalarına hakimim. Çünkü 15 dakika açıyorlar.
Belki 15 dakikadan sonra bir şey yapmıyorlardı. Ya çünkü hakikaten antrenman yapmış gibi değil takım ya.
Ya ama şöyle, şimdi sana sorayım. John Northeast vardı atletik performans antrenörü.
Evet, Valerien Ismael'in hocası. Ya kemik kıran antrenmanlar yaptırıyor yani.
Yani bu takım çalışmadı diyemem ben yaz kampı.
Ya da çok mu çalıştı? Yani bu da biliyorsunuz bir sıkıntı.
Bu da olabilir.
Bu da bir sıkıntı.
Evet.
Ağır tempoyla başlatıldı. Daha sonra tempo arttırıldı
Tabii tabii.
Hatta aklıma şu geliyor benim.
ama
Valerien Ismael döneminde yanılmıyorsam İlk haftalarda Beşiktaş böyle biraz sendeleyerek daha ağır kalıyordu. Fakat ardından tabii bir teknik direktör değişimi de yaşandı orada. Şenol Güneş de geldi ama sezonu kondisyon olarak en iyi bitiren takımdı.
Zaten Şenol Hoca geldikten sonra ligin sonuna ilk yarıyı zaten namağlup tamamladı.
Evet.
İkinci yarıda da olabilecek en az kayıpla tamamladı. Yani orada bir avantajı vardı Şenol Hoca'nın fiziksel olarak. Sana bir mesaj geldi galiba.
Ya iletişim ekibinden geldi 15 dakikalarına derken düzelteyim. İlk evet 15 dakikaları açıktı. Ardından
Basın toplantıları ve özel röportajı.
basın toplantıları, özel röportajlar izleyebiliyorduk.
İletişim ekibine bir şey söyle.
Çok hızlı reaksiyon.
Yani bizim Beşiktaş'ın iletişim ekibi şöyle bir durumu var. Bizim derim, biz de daha önce çalıştığımız için arkadaşlarımız da anında reaksiyon veriyorlar ve anında tepki veriyorlar.
Evet, Mert Közoğlu sağ olsun.
Ama şunu da söyleyelim. Biz bunu her yayınımızda söylüyoruz. Mert belki izlememiştir. Bu sezon yaz transfer döneminde iletişim ekibi inanılmaz işler yaptı.
Evet.
Yani bunu hep söylüyoruz. Ben söylemeye de devam edeceğim. Reklam filmi gibiydi. Normal kısa film gibiydi yaptıkları tanıtımlar.
Evet.
Aynı zamanda oradaki kampta sizle iletişimleri nasıldı? Röportaj konusu, basın toplantı konusu, antrenman konusu.
Ya şunu söyleyeyim, Beşiktaş İletişim ekibinden her bulunduğum her platformda, her konuda, her sohbette, her toplantıda kendilerine çokça teşekkür ediyorum.
Onun için hiç boş boşuna sana mesaj atmasınlar ya.
Gerçekten. Evet, hiç.
Biz biliyoruz gerçekleri arkadaşlar. Problem yok.
Her daim teşekkür ediyoruz kendilerine hem ekran önünde hem ekran arkasında.
Bu arada Orkun, hani kadroyu saydık ya, 4 oyuncu.
Evet.
Orkun herhalde formasına kavuşuyor. Herhalde o da
Evet, bir maç ceza almıştı.
yani geldiğinden beri tam olarak bildiğimiz Orkun Kökçü'yü gösteremedik ki ben bir Orkun Kökçü futbolunun hayranıyım.
Geri dönüyor.
Çok severim Orkun Kökçü'nün futbolunu.
Sevilmez mi ya? Çok, çok, çok önemli bir oyuncu.
Yani Beşiktaş'ta o da herhalde bir an önce o <clears throat> milli takımda ve Benfica'da gördüğümüz oyunu göstermek istiyor herhalde.
Bence Orkun Kökçülük bir durum yok orada. Orkun Kökçü gerekeni yapıyor da bir finali yapamıyor Beşiktaş o noktalarda. Orkun Kökçü, Rafa Silva'da düşüş var.
Rafa'da da büyük düşüş var yalnız.
Yani Rafa Silva konusunda da şöyle, ya Rafa Silva geçtiğimiz sezon hiç düşüş yaşamadı mesela. Bu sezon ya her futbolcu kariyerinin bazı dönemlerinde biraz düşüş yaşayabilir yani. Bunda çok bir şey olduğunu düşünmüyorum ben. Çok fazla tepki oluştu Rafa Silva ile alakalı ama
Sanki Sergen Hoca geldikten sonra düşüşü biraz hızlandı ama.
yani bence sezon başında da öyleydi. Ben sezon başında da oturup konuşuyorduk.
Öyle miydi?
Allah Allah, bu sezon acaba Rafa Silva yok.
Rafa'yla mı?
İşte basından arkadaşlarla, <laughs> meslekten arkadaşlarla acaba Rafa Silva bu sezon kötü mü gidecek, o mu olacak gibilerinden konuştuk.
Meslektaşlarınla.
Yani Rafa Silva'nın düşüşünün Sergen Yalçın'la böyle bir bağdaştırma çabası var gibi. Ben öyle olduğunu düşünmüyorum. Rafa Silva bu sezona iyi başlamadı.
Belki oyun sistemi olarak da hitap etmiyor olabilir Rafa'ya.
Ama şunu da söyleyebiliriz. Belki de yazın yapılan antrenmanların ardından yapılan yüklemeleri ardından Rafa Silva şu an bir yorgunluk yaşıyor olabilir. Ya bu da bunun, çünkü ben yorgun görüyorum Rafa'yı. Maçta yorgun görüyorum.
Oynamak istememek gibi düşünmüyorum bunu yani. Oynamak istemiyor diye bir şey.
Bu arada çok da darbe alıyor maçlarda.
Ya kesinlikle biraz yorgun görüyorum kendisini oyunda.
Yani çok da darbe alıyor.
Maçta ki iki maçtır Sergen Yalçın bir 70'te bir 62'de çıkarttı hoca kendisini. Ama her futbolcu bazen kariyerinde düşüşler yaşayabilir. Bu Rafa Silva olunca çok büyük tepki çekti tabii.
Tabii canım, çok normal. Olabilecek. Çünkü geçtiğimiz sezon Beşiktaş'ta ayakta kalan tek oyuncuydu.
Standardı yukarıya çok yukarı. Standardı çok yukarıya koydu.
Lideriydi Beşiktaş'ın saha içinde. Bu yüzden böyle oynadığı zaman da eleştiri alabiliyor. Biraz da eleştirilsin canım, problem yok yani.
Ya tabii ki de.
Bu arada oyundan çıkarılırken Mustafa sen dikkat etmişsindir. Sen buz adam dersin her zaman ama bir vücut dilinde Rafa Silva'nın çıkarken <clears throat> herhangi bir olumsuzluk var mı yoksa o böyle bildiğin buz adam mı?
Rafa Silva'nın normali o. Rafa Silva'nın
Son 10 yılda tek röportajı var biliyorsun değil mi?
ya Rafa Silva ya gene iletişim ekibine söyleyeyim, yalvarıyorlar.
Ya ikinci röportajı olursa da bu arada Mustafa'nın olur biliyorsun.
Ben konuşacağını düşünmüyorum. <laughs> Yani bu arada biliyorsun Beşiktaş'ın YouTube'una çıktı.
Yani yapmıyor.
Başka bir yere de röportaj vermedi yani.
Ben bu yaz gene istedim. Yaz kampında yine istedim.
Efendim?
Ya ben ısrarla istemeye devam ediyorum. Gidene kadar da vazgeçmeyeceğim, <laughs> isteyeceğim.
Havalimanında da